Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell Superonline kullanıyorum. Discord uygulaması açılmıyor. Ne yapmalıyım sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Superonline internet sağlayıcısına Discord açılmıyor ise öncelikle güvenli internet hizmeti kullanıyorsanız bunu kapatmanız gerekiyor. Yani güvenli internet hizmetini mutlaka kapatmanız gerekiyor. Bunu kapatmak için Superonline online işlemlere giriş yapıp ayarlar kısmından güvenli interneti bulup ayarları kısmından güvenli internet hizmetini kapatabilirsiniz. Onun dışında VPN kullanabilirsiniz. VPN kullanarak Discord açılmıyorsa farklı ülkede gibi kendinizi gösterip VPN ile Discord'u açabilirsiniz. Dediğimiz gibi farklı tarayıcıyla deneyebilirsiniz. Discord açılmıyorsa farklı tarayıcı kullanmayı deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.